Söz sırası Gümüşhane Milletvekili Hacı Osman Akgül'e aittir. Sayın Akgül, buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Atom Enerji Kurumu iki bin on altı yılı bütçesi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu kurumda doksanlı yılların başında üç yıl çalışmış olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Bölgemizde ve dünyada politik ve ekonomik önemli değişimlerin yaşandığı kritik süreçlerden geçmekteyiz. Enerji alanında yeni dinamiklerin oluşumuna ve önemli gelişmelere tanıklık etmekteyiz. Türkiye hem kendi gelişimi ve sürdürülebilir kalkınması açısından hem de önemli enerji çatışmalarının yaşandığı bir bölgede bulunması sebebiyle enerji sektöründe güçlü, güçlü bir oyuncu olma gayretindedir. Bu kapsamda enerji sektöründeki küresel gelişmeleri ve de dikkate alarak yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarımızdan azami düzeyde yararlanma çalışmalarımızın yanı sıra nükleer enerjinin de enerji arz güvenliğindeki yerini alması hedeflenmektedir. İthal kaynaklara bağımlılığın ve arz güvenliğindeki risklerin azaltılması açısından bu durum büyük önem arz etmektedir. iki bin altı yüz doksan sayılı kanun ile barışçıl amaçlarla Türkiye'de atom enerjisinin kalkınma planlarına uygun olarak ülke yararına kullanılması sağlanmak, temel ilke ve politikaları belirleyip önermek, bilimsel, teknik ve idari çalışmaları yapmak, düzenlemek, desteklemek, koordine etmek ve denetlemek üzere Türkiye Atom Enerji Kurumu yapılandırılmıştır. Ülkemizin nükleer enerji teknolojisi alanında söz sahibi ülkeler arasına girmesini sağlamak, insan ve çevrenin radyasyondan korunmasını temininde güvenilir ve etkin bir kurum olma vizyonuyla çalışmalarını sürdüren Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla kullanımının sağlanması kapsamında iki ana görevi üstlenmiştir. Bunlardan birincisi nükleer enerjiyle ilgili faaliyetler ve radyasyon uygulamaları sırasında nükleer ve radyasyon güvenliğinin sağlanması, gerekli düzenleme ve denetleme faaliyetlerini yürütmek. Diğeri de nükleer enerji kullanımına ve radyasyon uygulamalarına ilişkin araştırma, geliştirme çalışmalarına öncülük etmektir.
Bu bilinçle Türkiye Atom Enerjisi Kurumu ülkemizin nükleer güvenlik ve radyasyon güvenliği alanındaki düzenleyici ve denetleyici kurumu olarak ülkemizde kurulacak nükleer santrallerin güvenli bir şekilde uluslararası standartlara uygun olarak kurulması ve işletilmesinin sağlanması amacıyla özenli çalışmalarına devam etmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, enerjide atılan kararlı adımlarla iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşacak, ekonomik kalkınmanın ve sosyal gelişmenin ihtiyaç duyduğu enerjiyi sürekli, güvenli ve asgari maliyetle temin edebilen, enerji üretiminde kaynak ve teknoloji çeşitliliğini artırarak enerji arz, arz güvenliğimizi sağlayan bir ülke konumuna geleceğiz. AK Parti'nin ortaya koyduğu hedefler doğrultusunda iki bin üç, iki bin yirmi üç Türkiye'sine güçlü bir enerji potansiyeline sahip olarak erişebiliriz. Bu bağlamda iki bin iki yılından günümüze diğer enerji alanlarında olduğu gibi nükleer enerji alanında da önemli çalışmalara imza attık. Bu bağlamda yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarımızı mümkün olan en üst düzeyde değerlendirmeyi ve nükleer teknolojiyi elektrik üretiminde kullanmayı öngörmekteyiz. AK Parti iktidarı kararlı adımlar atarak Akkuyu'da dört bin sekiz yüz megawatt ve Sinop'ta dört bin dört yüz seksen megawatt gücünde olmak üzere iki adet nükleer santral ihalesini gerçekleştirmiştir. Bu iki santralle ek olarak üçüncü santralin yapılması için de çalışmalar kısa süre içerisinde tamamlanacaktır. Yine iki bin on iki yılında nükleer ve atom enerjisi alanında ülkemizde ilk olma özelliğini taşıyan proton hızlandırıcı tesisleri hizmete almıştır. Bu tesis nükleer enerji alanında kilit bir beyin rolü oynuyor. Bir diğer yandan nükleer tıp alanında yapılan çalışmalarla insanımıza hizmet ediyor. Burada yapılan çalışmalarla nükleer ve atom enerjisi alanında daha fazla, fazla söz sahibi olacak alanında uzman kişileri ülkemize kazandıracağız. Bu vesileyle Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun iki bin on altı yılı bütçesinin
Teşekkürler Sayın Akgül.